Ve Murat Bey geliyor yeni talibiyle, hanımefendiyle karşılaşacak. Murat Bey merhabalar.
Merhabalar efendim.
Çok şıksınız.
Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Söylemeden geçemeyeceğim. Bugüne özel bir şıklık olsa gerek.
Tabii ki. Hı hı.
Şimdi Revane Hanım gelecek. Revane Hanım geliyor efendim. Azerbaycanlı değil mi kendisi bildiğim kadarıyla? Gelsin tanıyalım. Alkışlarınızla davet ediyorum.
Atalardan, babalardan, abi çekti analardan, size selam, size selam getirmişim.
Revane değil mi? Doğru telaffuz ettim.
Evet, evet.
Revaneciğim hoş geldin.
Teşekkür.
Nasılsın?
İyi, biraz heyecanlıyım.
Heyecanlısın, çok normal tabii ki. Hem televizyondasın, kameralar karşısındasın hem de Azerbaycan'dan gelmişsin.
Hı hı. Evet.
Azerbaycan halkına, kardeşlerimize, dostlarımıza kucak dolusu selamlar, sevgiler. Çok seviyoruz onları. Ne zaman geldin?
Bir haftadır buradayım.
Bir haftadır buradasın. Daha evvel Azerbaycan'daydın.
Evet.
Peki Murat Bey için buradasın.
Evet.
Kendisi de heyecana seni bekliyor, soruları var. Baş başa bırakıyorum efendim sohbet için sizleri.
Sorsun.
Tamam, teşekkür ediyorum Zuhal Hanım.
Buyurun.
Revane Hanım, nereden geliyorsunuz?
Azerbaycan'dan.
Azerbaycan.
Evet.
İlk defa mı geliyorsunuz İstanbul'a?
Evet.
Daha önce geldiniz mi?
Hayır.
Anladım. Peki bu tür programlara katıldınız mı?
Hayır.
Evet, çok güzel. Kaç yaşındasınız efendim?
38.
38.
Evet.
Hangi burçsunuz?
Başak.
Başak Burcu. Efendim canım?
Lütfen locadan müdahale olmasın. Lütfen. Murat Bey biraz konsantrasyonu yüksek tutmak istiyor. Sağdan soldan laf yetiştirmeyiniz. Özellikle Aytek Bey. Dedim dedin. Siz buyurun Murat.
Siz sorular...
Dikkatim dağıtılıyor işte Zuhal Hanım böyle.
Efendim?
Dikkatim dağıtılıyor. Konsantre olamıyorum.
Evet.
Evet, vallahi.
Hiç rahat durmuyorlar ya.
Hı hı. Şey diyecektim. Ailenizle mi yaşıyorsunuz efendim?
Evet.
İstanbul. İstanbul'da mı?
Hayır, hayır, Azerbaycan'da.
Ya burada aileniz...
Yeni geldim bura.
Peki kimle kalıyorsunuz?
Otelde.
Otelde. Kimle kalıyorsunuz otel? Tek başına mı kalıyorsunuz?
Hayır. Bayanlarla.
Bayanlarla kalıyorsunuz.
Evet.
Bayanlar arkadaşlarınız mı oluyor?
Akraba, evet, eşi dostu, akrabalarınız mı yoksa arkadaş?
Hani ya akrabalık dereceli anlamında soruyorum. Hı hı. Hani otelde kalıyoruz deyince.
Yok, arkadaş.
Arkadaşlar.
Hani apart mı, suite mi o anlamda. Hı hı.
Residence'mış efendim.
Ne güzel. <laughs>
Suite'de kalıyorlar, suite. King Suite. King Suite'ünde suite'ini içiyor.
Buyurun sorularınız.
Sütlü revani misali. <laughs>
<laughs> Evet. Kaç arkadaş aynı evde yaşıyorsunuz?
7 olar.
Efendim?
7.
7.
Aha.
7. O maşallah ne güzel kalabalık ev.
Beni ne zaman gördünüz ve bana talip olacağınıza karar verdiniz efendim?
Dün gördüm.
Dün gördünüz.
Evet.
Peki dün yaşananlarda benim haklı veya haksız yanımı gördünüz mü?
Bilmem, onu konuştukça anlaşılır.
Türkçeyi çok iyi biliyor musunuz?
Teşekkür.
Nasıl?
Teşekkür.
Anlamadım.
Dedi Türkçe iyi biliyorsunuz.
Türkçeyi çok iyi biliyor musunuz dedim.
Ben dedim teşekkür ederim.
Teşekkür ederim diyor.
Yok, ben sorduğum soru Türkçeyi iyi biliyor musunuz dedim.
Türkçeyi iyi biliyor musunuz?
He, evet. Böyle de.
Yani söylenen her şeyi anlıyor musunuz?
Evet, evet.
Tamam.
Anlıyor anlıyor, gayet güzel. Saygı benim için çok önemli demiş Revane Hanım.
Evet.
Benim için de tabii ki karşılıklıdır.
Sözümün dinlenmemesi beni kızdırır. Sevdiğimde kıskanırım ayrıca demiş.
Normal.
Normal.
Yani aşırı derece yok.
Hafif.
Aşırı hafif.
Erkek bakımlı, eğlenceli ve olgun olmalı demiş. Murat Bey'i tarif etmişsiniz. Öyle.
Siz öyle görüyorsanız öyleyimdir efendim.
Ama eğlencelisiniz, bakımlısınız aynı zamanda da.
Hı hı, teşekkür ediyorum.
Doğru.
Başka ne sorabilir?
Siz evli, benim sorularım var. Siz evli oldunuz mu?
Hiç evlenmedim efendim. Peki siz evlendiniz mi?
Hayır.
Ne güzel.
Söz, nişan, aşk,
Hayır, hayır. Hayır.
flört, bir çıkma, bir şey, bir muhallebici.
Hayır, o da olmadı. Ben de ilişkide önce güven lazım. O da yok olmadığından.
Ha.
Zuhal. Ver.
Karşılaştığınız hiçbir erkekte onu bulamadığınız için hiç erkek arkadaşı bile olmadı mı diyelim.
Bulamadım. Evet, evet Zuhal Hanım. Hayır.
Hiç erkek arkadaşı bile olmamış.
Arkadaş oldu normalde ama erkek.
Normal arkadaş.
Mesleğiniz nedir efendim?
Ben özel bir şirkette pazarlama işi yapıyorum.
Sektör?
Özel. İsmini söylemesem olur mu?
Yok yani gıda mı, giyim mi?
Gıda, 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 gıda.
Hı hı. Akademik kariyeriniz nedir?
Lise bitirdim.
Lise mezunusunuz.
Evet.
Tamam.
<coughs> Pardon.
Yorum yapma isteyen var, yapabilir.
Tabii ki siz de sorabilirsiniz bana soracağınız soruları.
Murat Bey'de en çok ilginizi çeken ne oldu?
Ben siz şarkı söylemesi.
Şarkı. Beğendiniz mi sesini?
Evet.
Siz de söyler misiniz ya da dinler misiniz?
Hayır, benim sesim kötü.
Benim albümümü dinlediniz mi? Ama Evlisin klip şarkımı.
Yok.
Kara Murat diye.
Yok, ben dün seyrettim.
Tamam. Anladım.
Evet.
Yani başka ne sorabilirim Zuhal Hanım? Her şeyi sordum.
Her şeyi sordunuz.
Evet.
Hobileriniz neler?
Hobim. Gezmeyi seviyorum.
Hı hı, ben de
Gezmeyi sever.
Seviyorum.
severim.
Sen de seviyorsun.
Arkadaşlarla eğlenmeyi seviyorum.
Peki evlendikten sonra İstanbul'da yaşayacaksınız biliyorsun.
Bence fark etmez.
Fark etmez.
Fark etmez.
Anne baba ne diyor?
Anne baba bir yıl uğraştım, izin aldım.
Bir yıl uğraştın, izin aldın.
İzin vermiyordular.
Vermiyorlar. İyi, izni koparmışsın.
Kopardım.
Peki.
Yani istediğimi koparabilirim.
İstediğimi koparabilirim diyor.
Eğer ben onu çok istesem, çok fazla istesem.
Bir şeyi çok istersem yaparım diyor. Güzel bir özellik.
Ne güzel. Ben de öyleyimdir.
Dişli bir kadın.
Hı hı, ne güzel.
Çok güzel. Çok güzel.
Zuhal Hanım, bu arada siz yakından çok güzelsiniz.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Sen de çok hoşsun. Sağ ol. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet, yorum yapmak isteyenler var hocamızda.
Kim isteği yapabilir.
O piti piti, karamela sepeti. Hanife abi.
Hanımefendi hoş geldiniz.
Teşekkür.
Şimdi Murat Bey çok maço bir arkadaşımız olduğu için yani biraz çok sert tavırları var. Bu sizi ürkütmesin iler.
Hiç maço değilim Hanifi Bey.
Yok ama gerçekten yok.
Haksızlığa gelemiyorum.
Ya çünkü burada böyle bazen çok
Benden nasıl maço olur adaylardan gördüklerimizi görürsek?
ya bazen mesela çok sinirleniyorsa böyle atarlı oluyorsun böyle çok.
Haksızlığa karşı cevap veriyorum sadece.
Ama normalde senin bu şey yapın bu yani böyle bakımlı, çok maço, otoriter bir arkadaşımız.
Ha, kişiliğim bu. Evet. Hı. Yok, maço diye tarif etmeyelim ama.
Ama ben
Maço değilim.
Maço değil
yok maçosun.
Ha yok.
ya Murat Bey.
Yok ama bak gizli bir şey var onun.
Romansım aslında. Haksızlığa gelemiyorum sadece.
Gizli böyle bir sert bir yanı var. Çok sert.
Ay.
Yani ne hep ne hiç bende.
Evet.
Gri olmadım asla.
Ama hanımefendi gerçekten hiç kaçırma.
İnşallah efendim. Hı hı.
Hayatının evliliği olabilir. Bak hiç evlenmemiş.
İnşallah.
İnşallah. Aytek. Köpürdü orada bir.
Ya Murat abiye şimdi bir şey diyeceğim.
Fıkır fıkır.
Onun idolü olmak isterdim ama hanımefendi o kadar sorular sordu ki bari alsın kimliğini üzerine gitsinler evlensinler o zaman da.
Biz burada niye buradayız?
Soracak.
Abi öyle sorular sorun ki çay içmeye çıkarsın orada da sorabileceğin
Olsun
Ne sordu? Ne
sorular sor.
efendim.
iş yapıyorsun? Kimle yaşıyorsun? Ne var bunda?
Sonuçta burada tanıyacağım yani. Oturayım mı burada kös kös böyle?
Ama şunu sor.
Hiç.
Yani.
Abi öyle ya şimdi abi ben korkuyorum.
Ben biraz Murat Bey, locanın erkeklerinden hafif bir kıskançlık gördüm.
Efendim canım.
Kıskanma yok da ben şimdi
Var var var.
Ben
Biraz
Evet var ya, çekemiyorlar beni efendim.
Zuhal abla şimdi
gıybet. Çekemiyorlar bizi.
ya Zuhal abla şimdi ben bir şey diyeceğim.
Kıskanıyorlar sizi.
Evet.
Zuhal abla ben şimdi bir şey diyeceğim.
İşte bakın salaş ve duruş.
Murat abiyle de nasıl konuşacağımı korkuyorum ama şimdi. Ne desem her lafa bir şey söylüyor.
Canımsın benim.
bence gayet çok iyi birisi yani.
Niye kalktık ayağa? Bir celallendik. Tamam Aytek, teşekkürler.
Ay çekemiyorsun dediler ya, ben de kendimi gösterdim.
Evet. Demedi demedi.
Ben
Yok Zuhal Hanım dedi.
Ben dedim.
kendisini çok seviyorum.
Merhaba.
Gerçekten ben yani iki günde iki talip gerçekten kıskandırıcı bir özellik.
İşte kıskan diyorum, onu diyorum.
Yani.
Talipler arka arkaya geliyor. Gülşen abla?
Bir haftadır beraber kalıyoruz arkadaşlar, Revane Hanım'la.
Aa.
Çok Nazif bir bayan, sakin. Yani iyi bir bayan. Çok iyi anlaştığım bir arkadaşımdır.
Murat Bey'le ilgili konuştunuz mu hiç?
Ha, evet beraber.
Kopya verdiniz mi efendim?
Beraber kalıyoruz yani.
<laughs>
Kopya verdiniz mi diyor benle ilgili.
Hayır. Nasıl?
Benle ilgili kopya verdiniz mi diyorum.
Bilmiyorum yani, o kendisi bilir. Eğer kendisi isterse.
Hiç çekiştirmediniz mi Murat Bey'i?
Çekiştirdik ama bakalım paravan açıldıktan sonra ne olacak onu bilemem yani.
Gıybet yaptınız mı efendim? <laughs>
Kısmet, kısmet Mehmet.
Ha, tamam.
Valla Murat abi bizi bitirdi ya. Yerli günden beri bizi o kadar böyle enerjisi büyük ki devamlı güldürüyor bizi. Artık karnımız ağrılar girdi gülmekten.
Ne güzel. Herkes öyle olsun.
Çok büyük bir enerjisi var. Revane Hanım hoş geldiniz.
Herkes negatif, negatif, negatif.
Teşekkür ederim.
Değil mi?
Vallahi o kadar pozitifsin ki abi içimize
Önemli olan pozitif.
Bravo, evet.
doldurdum böyle.
Pozitif olmaya ihtiyacımız var. Pozitif olmalıyız. Peki açıyorum artık paravanı hazırsanız.
Açalım efendim.
Peki buyurun efendim. Paravanımız açılıyor.
Lambaya püfte, hoh deme püfte, perdeyi ört kız, çekme de ört kız.
Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz Revane Hanım.
Teşekkür ederim. Siz.
Allah şükür ya.
Murat abi ne düşünüyorsun?
Yani
Murat Bey dilini yuttu herhalde.
Çarpıldı Murat Bey herhalde. Hiç sesi soluğu çık.
nutkum tutuldu efendim.
Fark ettik.
Hı hı.
Çok öyle.
Şşş, durun durun.
Yardımcı olur musun?
Kim?
Al götür diyor da bana.
Bir saniye bir bakın birbirinize bir.
Ama orada benim dikkatimi dağıtıyorlar Zuhal Hanım.
Ya lütfen niçin müdahale ediyorsunuz Murat Bey'e yahu?
Sürekli söylüyorum size aynı konuyu.
Ama Murat Bey çok önemli bir şey söyleyeceğim. Çok özür. Bak kardeş ülkemizden, Azerbaycan'dan gelmiş. Seni beğenerek gelmiş. Yani en azından bir çay içmeniz gerekiyor.
Ama şimdi şu an bir müdahale etmeme anı.
Daha bir konuşmaya olmadı ki, bir şey yapmadık ki daha, değil mi de? Dakika bir gol.
Efendim?
Daha ben bir şey söylemeden benim yerime konuştular.
Evet söylemedi. Bir bırakın kendi hallerine.
Değil mi efendim?
Daha yeni açıldı paravan.
Yani.
Kararın ne olursa olsun ben saygı duyarım. Problem yok.
Hı hı, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Problem yok.
Çok olgun bir insansınız gerçekten. Hı hı.
Teşekkür ederim.
Ama yani Yani sizi de kırmak istemiyorum ama net olacağım. Hı hı.
Hı hı.
Olumsuz diyorum. Hı hı.
Problem yok.
Bir saat. Ben bir şey
Problem yok.
Net.
söylemek istiyorum. Niye olumsuz?
Bir saniye.
Murat abi niye olumsuz?
Efendim canım.
Niye
Neden?
Ha?
olumsuz?
Dur teker teker.
Neden olumsuz?
Dur teker teker doğru söylüyor Zuhal Hanım.
Misafir olarak geldi
Herkes aynı şeyi soruyor zaten.
Neden olumsuz?
insan bir.
Neden?
Beynimin içindekini sana nasıl önüne serebilirim?
Ya ama Azerbaycan'a kalkmış gelmiş şimdi.
Olabilir.
Nazik bir çay çıkarsaydın bari.
Zuhal Hanım.
Bir haftadır da bekliyormuş hanımefendi.
Olabilir canım. Bu ilk intibah denen bir şey var biliyorsun değil mi?
Bir haftadır da bekliyor.
İntibah.
Tam.
İlk intibah, aşık olmak.
Ah yeni bir bak hep elektrik diyorlardı ilk elektrik.
Ha, intibah bende.
İntiba güzel.
Teyze.
İntiba.
Hı hı.
Ben çok severim biliyorsunuz kullanmayı bu tür kelimeleri eski Türkçe.
Evet. Namık Kemal'in de bir kitabı vardır, İntibahtır.
Evet. İlk intiba, ilk izlenim, ilk görüş
Zuhal abla ben bir şey söyleyebilir miyim?
Evet. Ona önem veriyorum ben.
çaya çıkacak kadar
Yani şuramda bir cız olsun.
cız yok mu?
Cız yok efendim.
Zuhal Hanım, problem değil.
Ama ayaklarına sağlık gerçekten.
Tabii ki. Çok hanımefendi, çok cici.
Çok size saygı duyuyorum.
Teşekkür.
Geldiniz en azından bir talip olarak karşınızdayım ben de.
Teşekkür ederim.
Hani benim aklımdaki söyleyemiyorum yani cümleleri söyleyemiyorum daha doğrusu.
Problem yok zaten.
Zuhal abla ben bir şey söyleyebilir miyim?
Kırmamak adına.
Problem yok.
Efendim Muhammed.
Ben bir şey söyleyeceğim. Şimdi Murat Bey çok iyi biri. Çok kişiliği çok güzel bir insan. Acayip derecede neşeli. Şimdi hanımefendi diyor ki ayağınıza sağlık, buraya kadar geldiniz, evet ettiniz ama hanımefendi bir çay içilecek kadar
Geçen de çay içtim ne oldu bak görmedim mi? İçeyim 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 ne oldu? Semaver içsem ne olur?
Murat abi her insan bir değil ki ama ya.
Ama olmaz ki.
ama şimdi bizim karşı ülkeden gelmiş, yani kardeş ülkeden gelmiş.
Olmaz. Hayır canım bak. Tamam. İnsanların duygularına, düşüncelerine saygı göstereceğiz ama bu benim fikrim. Dervişin fikri neyse zikirde o olur. Hı hı. İntibah.
Evet. Evet, Revaneciğim, üzgünüz.
Hı hı.
Fakat başka adaylar gelebilir senin için eğer sen istersen.
Tabii ki.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum Revane Hanım. Gerçekten.
Peki.
Allah razı olsun.
Murat Bey yerini alıyorum. Revane için de bak arkada bir yerlerde orada yerimiz görüyorum, gördüğüm kadarıyla var. Hemen alıyorum. Aramıza hoş geldi.
Sevdim, sevilmedim, seveni sevemedim, canımdan böyle bezdim ama. Gezdim, dolaştım, zar zor ulaştım derken kayboldum ama.
Dört dörtlük arayışların var mıdır yoksa ufak da olsa hani mutlu olur musun en ufak şeylerden?
En ufak şeylerde mutlu olurum.
Hayatta istediğin en çok şey nedir? Yani ben bunu yapsam yani çok mutlu olurum. Ne yani? O aklındaki şey ne? O aklındaki şey ne?